Gecenin bir yarısı acıkıp mantarlı kaşarlı tost yapar mısın? Ben yaparım. İlk kez yapıyorum. Güzel bir şey olacağından da eminim. Hadi bakalım. Biraz mantarı abartmış mıyım ne? Ekmeğim de biraz küçük sanki. Ama bunlar küçücük kalır ya zaten. Böylece tost makinesinde mantar pişer mi onu da görmüş olacağız. Evet, şimdi üzerine kapatıyoruz. Biraz zeytinyağı koysak nasıl olur? Oo, pişmişler bu arada. Tahminimden güzel bir şey olacağı benzer. Evet, böyle bir şey. Mantarlar biraz tost ekmeğini ıslattı ama şimdi kaşarımızı koyalım. Şöyle. Bakalım ne durumdayız. Oo. Böyleymiş ama şuralar duruyor. Biraz daha. İşte böyle bir şey oldu. Mantarlı, kaşarlı tost. Enteresan oldu. Bir de tadına bakacağım. Efsane, efsane. Efsane olmuş.